Şimdi Karnaugh map metodunu inceliyorduk. Ee, Karnaugh üç ve dört değişkenli fonksiyonlar için Karnaugh diyagramı nasıl bulunur onu söyledik. Şimdi terminolojiye geleceğiz. Karnaugh map'te de başka bir terminoloji kullanacağım. Yeni yeni terimler gelecek yani. Her bir terim benim ileride metot için kullanacağım terimler olacak. Bunun içerisine girelim. Neighbor, komşu, adjacent cell. Bunu anlattım daha önceden. Burada anlatmayacağım. Dolayısıyla komşu cell veya e, göz nedir söyledik değil mi? Bunda silindir yüzeyi, bunda da tor yüzeyi. Bir kenarı ortaksa iki e, gözün buna komşu diyoruz. Komşuluk da bu ilişkiyi gösteriyor. Şimdi yeni terim şu. M'inci order küp. Şimdi bu genel bir tanımı karmaşık gibi gözükebilir ama e, anladıktan sonra bu o kadar karmaşık olmayacak. N'inci order küp demek iki üzeri m tane biri bulacağım. Eğer bu iki tane iki üzeri m tane bir, m eşittir üç ise yani sekiz tane bir bulacaksınız. M eşittir iki ise dört tane bulacaksınız. M eşittir bir ise iki tane bulacaksınız. M eşittir sıfır ise bir tane bulacaksınız. Şimdi bu, bu sıfırları bulacaksınız. Product of sums'da anlatılacak. Sum of products'lar için de biri düşünüyoruz. Şimdi biri düşünerek anlatıyorum. Demek ki iki üzeri m tane biri buldum. Ondan sonra bu birlerin her birinin diğer birlerle m tane komşu ilişkiliği varsa bu iki üzeri m tane bire m'inci mertebeden bir alt küp oluşturuyor denir. Şimdi bunu bir örnekle gösterelim. Example bir. Diyor ki m eşittir bir olsun. iki tane bir bulacağım. Ve bunun her biri bir göze komşu olacak. Mesela şu iki tane biri düşünün. Bu iki tane bir, bir birinci mertebeden alt küp oluşturulmuş sorusunu arıyorum. Diyorum ki bakın şu bir buna komşu değil mi? Çünkü şu kenar komşu. Bu buna komşu. Diğer bir de buna komşu. Her biri bir tane bire komşu mu? Öyleyse bu iki tane bire, birinci mertebeden alt küp diyorum. Şimdi bu iki tanesi birinci mertebeden bir alt küp oluşur ama şu birle bu bir birinci mertebeden alt küp oluşturmaz. Neden? Çünkü ortak bir kenarı yoktur. Bununla bu da oluşturmaz. Bununla bu da oluşturmaz. Bununla bu da oluşturmaz. Ama şu ikisi oluşturur. Şimdi şeyi düşünün, yine silindir yüzeyini düşündürün. Şu kenar bu kenara yanına gelir. Bu iki tane bir, iki, m eşittir bir olmak koşuluyla iki tane bir buldum. İki tane birin her biri bir göze komşu. Bu bir, bu göze komşu. Bu bir de bu göze komşu. O halde bu iki tane bir, birinci mertebeden bir alt küp oluşturur diyorum. Şimdi bu birinci mertebeden alt küp oluşturan birlerin anlamı nedir derseniz, bunlar bir prime implicant bulmanın birinci adımıyla aynı. Bakın şu bir, eksi hepsinin bir olduğu hal, hepsinin bir olduğu hal. Ee, burada yok değil mi? Evet. Şimdi mesela hepsinin bir olduğu bir hal, bir de x bir, x iki, x üç, x dört, şu iki biri düşünelim bakın. Şu iki biri. Şimdi şu bir nedir derseniz x bir, x iki, x üç, x dört değil mi? Şu yani. Şu bir nedir derseniz x bir, x iki, x üç, şu x üç, x dört üstü. Yani şuradaki bir hangi satırı temsil ediyor derseniz bir, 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 sıfır satırını yani on dördü temsil ediyor. Bu da on beşi temsil ediyor. Şimdi bunların bunlara karşı düşen doğru mintermleri buraya yazdım. Bakın ne çıktı. Yalnızca x dört değişiyor, diğerleri aynı. Yani buradan x bir, x iki, x üç çıkar. Yani ne yaptım? Yani bir değişkeni elimine ettim. Şimdi eliminasyon işleminin burada komşu sellerde eğer bir varsa bu eliminasyonun olduğunu gösteriyor. Şimdi birinci mertebeden demek ki ben alt küp ararsam bir tane değişkeni elimine ediyorum demek. Şimdi ikinci mertebeden alt küpe bakalım. O zaman m eşittir iki, iki üzeri iki dört. dört tane bir arayacağım. Her biri bu m'ye karşı düşen iki tane selle komşu olacak. Öyleyse bu birler bir alt küp oluşturur deniyor. Şimdi mesela bu dört tane bir, bir alt küp oluşturur. Neden?
Çünkü bunların her biri iki tane komşuluk içeriyor. iki nereden geldi? Şu M'den geldi, mertebeden. Şu bir buna komşu. Bu bir aynı zamanda buna komşu. İki tane komşuluğu var. Bu bir buna komşu. Aynı zamanda bu bir buna komşu. Bu bir buna komşu. Bu bir buna komşu. Dolayısıyla her bir birin, bu dört tane birin her birinin iki tane komşu seli var. Öyle olunca bu ikinci mertebeden bir alt küp olur diyoruz. Bakın şimdi o ikinci mertebeden alt küpe karşı gelen doğru mintermler bunlar. Bu sanki iki defa eliminasyon operasyonunu işlemini uyguladınız demek. Sonuçta da dört tane çarpım terimi yerine bir tane çarpım terimi buldunuz demek. İkinci mertebeden alt küpte yani iki değişken gidiyor. Birinci mertebeden alt küpte bir tane değişken gidiyor. Şimdi mesela buradan şu çıkmaz. Herhangi dört tane bir, bir ikinci mertebeden alt küp oluşturur mu? Cevap oluşturmaz. Mesela şimdi şurada dört tane bir var. Bu ikinci mertebeden bir alt küp oluşturur mu? Oluşturmaz. Çünkü bunun bir tane komşuluğu var, iki tane yok. İkinci mertebeden alt küp olması için her birin iki tane komşuluğu olması lazım. Dolayısıyla şu dört tane bir oluşturmuyor. Bir tanesi tutmayınca hemen söylüyorum. Dolayısıyla bu da e, ikinci mertebeden alt küpler dört tane bir, dört tane product term'i düşünün. Doğru, te, doğru min term düşünün. Onların birleşmesiyle ard arda iki defa eliminasyon operasyonu ile iki değişkenin gidilmiş, geriye kalan değişkenler kalıyor demek. O dört product term yerine bir tane product term gelecek. İçerisindeki değişken sayısı da dört değil iki olacak demek. Şimdi üçüncü mertebeden alt küpe gelelim. Üçüncü mertebeden alt küp de iki üzeri üç, sekiz tane bir bulacağım. Bunun içerisindeki her birin üç tane komşuluğu olması lazım. Mesela şimdi şu sekiz tane biri düşünün. Bakın bunun her birinin üç tane komşuluğu var. Şunu düşüneyim. bir, şu iki, bu da üç. Tor yüzeyini düşünerek söylüyorum değil mi? Bu buna komşu, bu buna komşu, bu aynı zamanda buna komşu. Şimdi şuna bakayım. Buna komşu, buna komşu, buna komşu. Şunu düşünelim. Buna komşu, şuna komşu, buna komşu. Dolayısıyla şu sekiz tane birin her birinin üç tane komşuluğu var. O komşuluk şu üzeri m diyorum ya, m eşittir üç. üç komşuluk buradan geliyor. iki üzeri üç, sekiz tane bir de iki üzeri üç yani iki üzeri m'den geliyor.
Şimdi bunun anlamı ne? Yani bu sekiz tane bir ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Bu sekiz tane bire karşı gelen sekiz tane doğru minterm'ü yazarsanız, burada yazılmış var bakın. üç tane değişken, komşuluk sayısı kadar değişken gidiyor. Yerine bir değişken kalıyor. Bu ne demek? Bizim daha önceki yöntemimizde, Quine-McCluskey yönteminde ard arda üç defa eliminasyon işlemi yaptınız demek. Yani üçüncü adımda bulduğunuz bir asal bileşeni bulmaya yardımcı olur. Dolayısıyla ne oluyor derseniz güzel bir sonuç çıkıyor. O da nasıl bir sonuç? Ee, üst mertebeden alt küpler bulursam ben, o alt küplerin asal bileşen olma ihtimali çok yüksek diye bir sonuç çıkıyor, değil mi? Finding higher order subcubes is directly related finding prime implicants by elimination operation. İşte conclusion'ı buradan tercüme edersem, yüksek mertebeden alt küpler bulunması e, prime implicantların e, eliminasyon yöntemiyle prime implicantların bulunmasına denk düşüyor diyoruz. Şimdi bu bilgiyi nasıl kullanacağız? Şimdi terminolojiyi anlattım. Demek ki ben Karnaugh map'e taşıyacağım birinci adım benim fonksiyonumu. Ondan sonra bu alt küpleri arayacağım. Yüksek mertebeden alçak mertebeden alt küpleri arayacağım. Onları nasıl yapacağımızı bundan sonraki videoda anlatacağım. Bunu durduruyorum.